Köpeğin yeri büyüdü arkadaşlar. Kocaman oldu. İçine girip de oynayabiliyoruz. Onu da çıkartabiliyoruz. Şimdi senin içine giriyorum. Böyle bir alan var. Bunları indirmiş yine. Şurada da onun eşyaları var. Mesela tüm kıyafetleri ve eşyaları şu sepetin içerisinde. Neyse. Köpeğin alanı büyüdü. Oyuncakları şu an makinede. Çünkü hepsi kirlendi ve onu makineye attık. Temizliyoruz. Girdim aşkım. Girdim. <gasps> Ne yapıyorsun kız? Burası tertemiz olduğu için otur. Dört tane yatağı var. Bir, iki, üç, dört. Huh, mama kabı da orada. Arkadaşlar bayağı iyi oldu yalnız bu ya. Şu an sadece üç tane topu kafeste. Onun dışında diğer oyuncakları da var. Diğer bakımları da şu kutunun içerisinde. Uf, çok mu sinirlendin? <laughs> Isırma benimle kız. Oh oh, bana mı gelmeye çalışıyorsun? Ben seni seveyim mi? Seveyim mi ben seni aşkım? Seveyim mi bir tanem? Seveyim mi kuzum? Seveyim mi? Hemen seni seveceğim. Arkadaşlar like atın, abone olun. Kısacık bir bölüyorum. Lütfen kanalıma like at, abone ol. Geçelim. Seveyim mi? Huh, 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 huh. Çok mu sinirlendin? Çok sinirlendin. Çok mu sinirlendin? Çok mu? Çok mu? Bana bu gücünü göster. Arkadaşlar dediğim gibi köpek de bayağı rahatladı. Oradan su falan içiyor. İşte böyle. Ve oturup da çişini yapıyor. Sonra oyuncakları var. Kocaman bir koşabileceği alan var arkadaşlar. Şu kadar alan var. İstersek çıkartırız, istersek yani istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Koş aşkım. Aferin. Bir, iki, üç, dört. Dört yatak. Dıt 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 dıt. Hi, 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 hi. Çok tatlı. Çok mu tatlı?
Ama ne oldu biliyor musun? İlk derse yetiştim.
Tamam. Kalkalım oradan. Oraya çiş yaptın mı diye bakalım bir yandan da. Yalnız sen şuradan kaçabilirsin. Ben yine de dikkatli olayım aşkım, değil mi? Sen kaçmaman için tüm önlemleri alıyoruz. Değil mi? Değil mi aşkım? Bunun içine girmek ister misin? Hadi gir. Ama aşkım girmedin. Ama ha, giy içine. Aferin. Aferin sana. Orası yatak. Orada yatıyorsun. Bunun üstüne de yatıyorsun. Bunun üstüne de yatıyorsun. Bunun üstüne de yatıyorsun. Arkadaşlar valla çok iyi oldu bence. Ha, merdiven altına kocaman bir yer açıldı ona. İnşaat da bitmek üzere. Mutfak bitti. Tuvaletler kaldı tek. Dışında her şey bitti. Bir de müzik odası. Müzik odası ve tuvaletler. Onun dışında inşaat bitiyor. Size yeni ev turunu yapacağım. Bir tane ev turu yapmıştım eskiden. İzlemeyenler vardır.
Bayağı aşağılarda ama videolar deyin. Elaca'ya tıklayın. Videolar deyin. En aşağılara kadar inin böyle. Ev turu yazıyor. Ona tıklayın. Eski ev turumuz ve yeni ev turumuzu karşılaştıracağız. Neyse. Yeni ev turu ee, inşaat bittikten sonra gelecek. Yeni videolar da gelecek. Arkadaşlar yoğurdu olansını çok beğenmişsiniz. Sonra babaanne ve gelini bayağı beğenmişsiniz. Dans videolarım gelecek. Her şey gelecek ama lütfen like at, abone ol. Senin için bu kadar uğraşıyorum. Neyse. Hu hu, aşkım canım. Bir tanem. Bir tanem. Bir tanem. <laughs> Hadi gel oyun oynayalım. Hu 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 hu. Aa, oraya kaçtı ha balım. Alabilecek misin? Akıllı bu kö- kö- köpek arkadaşlar. Şimdi ben ona vereceğim. Aşkım ben sana bir ödül vereyim. Aldım. Al bakalım. Oyuncağım. Arkadaşlar bu arada bu puzzle'lar gerçekten akıllı. Nasıl test ettim biliyor musun? Yani kol sandalyede oturdum. Benim üstüme çıkmaya çalışıyordu. Çıkamadı. Sonra gitti. Şu yastığı altına çekti. Onun üstüne zıplayıp çıktı. Akıl zeka yani. Uh, uh, uh. Çok mu sinirlendin sen? Çiş yapmadın buraya değil mi? Hah, yapmadın. Süper. Hadi tenis topu. Huhu. Neden koşmadın aşkım? Arkadaşlar şu ikisi birinci yataklarından falan. Bu üçüncü yatağı, bu da en sonuncu. Yeni aldıklarımızdan biri. Ben şöylemesine koyacağım ki köpek de görsün bu yatağı, içine girsin diye uğraşıyorum da. Fazla bilmiyor arkadaşlar. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Gerçekten like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Devam edelim. İçine girmiyor. Şöylesine koydum. Şimdi balımcım. Arkadaşlar sizi şöyle sabitledim. Normalde arkadaşlar kafesi böyle bir büyüklükte. Şu arkadaşlar köpeğin kafesi. Ama bizim amacımız şöylemesine tam şuraya sabitlemek. Şöyle sabitliyorum işte. Neyse. Kameranın... Oha, oha, ne yapıyor kamerayı kız? Kameranın üstüne zıpladı. Ee, kamerayı şuraya sabitlersem. Evet, görüyor musunuz yoksa? Like atın, abone olun. Evet bebek. <laughs> Neyse arkadaşlar. Köpeğimle bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsunuz. Her zaman köpeğimi açarken ki halimi çekeyim. Okuldan geldiğimde beni çok özlüyor. Şöyle şöyle zıplıyor bakın. Nasıl zıplıyor iyiyiz. Göstereceğim şimdi size. Nasıl görürsünüz bana nasıl zıpladığını biliyor musunuz? Buna benzer bir zıplayış yapacak şimdi. Ha, bu zıplayışı yapıyor bana. Hmm, bu çıkıyor ha. Bu benim en sevdiğim kitap. İki senedir arıyorum. Nerede kaldım ben bu kitapta?
Arkadaşlar bir dakika, önemli bir şey buldum. Arkadaşlar çok önemli bir şey buldum. Lütfen. Lütfen gerçekten bunu sizden istiyorum. Artık like atın. Ah, neyse ya, fazla zorlamayacağım. Gerçekten zorlamayacağım. Ama zorlamayacağım. Ee, arkadaşlar şöyle merdivene sabitleyeceğim şimdi bunu. Hazır mısın? Sabitledim.
Aynen.
Çok mu sinirlendim? Çok. Çok mu sinirlendim?
Bu e, fikrimce bu iki parçadan şuraya artan birini oraya yapmamız lazım çünkü orası gitti gidiyor.
Evet, kaçar oradan. Kaçar. <laughs> Vay Demet ablam, vay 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 Demet ablam hoş. <laughs>
Dur bakayım anneciğim, yanlış yapmışsın sen bunu.
Tamam. Nasıl?
Evet. Böyle değildi burası sanki.
Nasıl?
Nasıldı? Ha, öyle mi yapalım? Sökmek yerine kaydıralım diyorsun.
Kapısını değiştiriyoruz köpeğin. Bakalım nasıl yapacağız?
Bir dakika anne. Elif o köpeği tutsana.
Tamam, hemen alıyorum.
Şu su... su-
Aşağı köpüşümüzü şimdilik aldık. Çünkü arkadaşlar onun yerini değiştireceğiz. Şuna bak ne kadar tatlı.
Tamam mısın?
Böyle aşağı böyle arkadaşlar.
Saçma sapan bir yere gitmişsin valla.
Hayır, şimdi bırakmam. Anne birazcık bırakayım mı geçsin?
Hayır, buraya getir.
P. P. P.
İş yapmadı, kaka yapmadı, yemek yedi.
Çok sevindim yalnız balım adına.
Evet, balımın da alanı büyüdü. Artık arkadaşlar kaçamayacak.
Elif.
Ha.
Dikkat et biraz.
Böylemesine bir yer meydana geldi. Geldi. Hadi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın.
Peki onlarla uğraşmaz mı oradaki peçetelerle?
Onları bir
Yukarıdan çıktığınızda şöyle onu görebiliyorsunuz ve bize buradan zıplıyor arkadaşlar.
Yani onları yere salıp paramparça bulmak istemeyiz bence. Ay, eşşoğlu eşek buraya gel.
Şöylemesine görebiliyorsunuz tam buradayken. Bu basamağa çıkacağım.
Gel bana gel. Niye hayvanlık yapıyor? Eşeklik yapıyor.
Bebek için.
Bir hayvandan hayvanlık olmaması gerekiyor.
Bu da benim odam.
Bunları yana.
Oh, yeah diyoruz.
Ne? Bizden mi koy?
Like atın, abone olun. Ha ha. Araba kutusu. Aynen çok araba. Tek elle tutundum. Alan hazır mı?
Ha?
Gidiyor. Yani bunu buraya koyduk. Suları yeme.
Buraya gel, onları yeme.
Bunları ver.
Onları yeme eşek eşek. Onları yeme, buraya gel. Şşt. Altta var mı ellememesi gereken bir şey? En altta. Hey.
Onun için havluda var. Arkadaşlar bu kitabı bilenler Burcu Demir alsın bence. Çok güzel bir kitap. Fazla olsa da kendini tutamıyorsunuz. Gerçekten okuyorsunuz. Uzak şehir sevenler yorumlara yazsın.
Told you I have a strap.
Hmm. Koltuğa telefon atacağım. Bakalım nasıl gözüküyor. Bir, iki, üç.
Alnının ortasını.
Nasıl gülümsüyor? Çiş mi yaptı?
Yapıyordu sanki.
Otursun bu pede. Otur lan.
O fıs fısı, fıs fısı sıkalım.
Benim eski fotoğrafım. Köpeğimize bakın. Da, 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 da. Arkadaşlar bay bay, benim bir kitap çantama koymam gerekiyor. E, çünkü yarın okul var. Karabalık, küçük karabalık koymam gerekiyor.
Sıkıyorum anne.
Çantama koyacağız ki başta adımızı koyalım. Da küçük karabalığımızı koyalım. Küçük kara, küçük kara balık. Arkadaşlar bay bay, ben yatıyorum. Ama estağfurullah. Estağfurullah. Yatmıyor, şaka yapıyor. on iki dakikada video bitiyor değil mi balınko? Balına nasıl bakıyor baba babişko? Evet. Senin alanına giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Seni birazcık seveyim aşkım. Canım, bir tanem, kuzum, bir tanem. Bu arkadaşlar gerçekten çok seviyor ama karnının okşanmasını. Bay bay arkadaşlar, bye.